Senin ne işin var burada? Dairenden çıkmayacaksın demedim mi?
Sultanım ben...
Çabuk git, gözüm görmesin.
Aybige, yerine geç.
Öyle kaçıp gitmek yok. Bana iftira atıyorsun. Sana bunun hesabını soracağım.
Mahidevran, sen beni neyle tehdit ediyorsun? Ben daha dün elimde zehirle dolaşıyordum. Hünkârımıza bir şey olursa kendi canıma kıyacaktım. Ama sen ne yaptın? Hünkârımızın iyileşmesi için dua edeceğine ölmesini bekledin. Kendini Valide Sultan ilan et.
Senin dilini koparırım.
Yeter artık. Benim burada olduğumu unuttunuz galiba.
Validem, alenen yalan söylüyor.
Kes sesini Mahidevran. Konuştukça batıyorsun. Ben seni gözlerini gördüm. Neler düşündüğünü, ne hayaller kurduğunu biliyorum. Sus artık. Evladınla burada olduğuna şükret ve sus.
Mustafa,
Validem bağışlayın, fark etmedim geldiğinizi.
nedir bu hali? Aklında ne var?
Babam, Bali Bey meselesini benim çözmemi istedi. Yarın sabah bir karar vermem lazım.
Bu sana yapılmış bir hakarettir. Kellesini al ki herkes senin uysal bir koyun olmadığını anlasın. Günün birinde cihana hükmedecek aslanın kim olduğunu görsünler. Paşamızla konuştun mu?
Evet, o da sizin gibi düşünüyor.
O halde hiç tereddüt etme. Zinhar acıma. Düşmanlarımız senin kılıcının sesiyle irkilsin. Onların yüreklerine öyle bir korku sal ki bir daha karşına çıkmayı cesaret edemesinler.
Bağışlayın sultanım. Bir an kendimi kaybettim.
Bir daha olmasın. Bu yaşananları unutmak lazım. Aksi halde kimse kimsenin yüzüne bakamaz.